Şehrin eski sokaklarından birinde terk edilmiş gibi görünen yorgun bir otel vardı. Kapısı her zaman açıktı ama içeri girenler bir daha geri dönmek istemezdi. Otelde onlarca oda vardı. Fakat biri diğerlerinden farklıydı. Oda yedi. Ne kadar para verilirse verilsin, resepsiyondaki yaşlı görevli anahtarı asla vermezdi ve fısıltıyla söylerdi: "Orada kimse kalamaz."
Bir gece meraklı bir gazeteci otelin kapısından içeri girdi. Yıllardır anlatılan bu söylentinin peşine düşmüştü. Görevlinin tüm itirazlarına rağmen anahtarı zorla aldı. Kapıyı açıp içeri girdiğinde oda sıradan görünüyordu. Tahta bir yatak, solmuş perdeler, kırık bir ayna. Ama hava ağırdı. Sanki nefes almak bile güçtü. Gece yarısı yaklaştığında gazeteci yatakta uzanıyordu. Tam o sırada koridordan yankılanan ayak sesleri duyuldu. Yavaş, düzenli, ağır adımlar. Gazeteci kalkıp kapıya yöneldi. Ama kapının altından görünen gölge hiç durmadan kapısının önünde geziniyordu. Sonra kapı kolu yavaşça hareket etti. Gazeteci tüm cesaretini toplayıp kapıyı açtı. Ama dışarıda kimse yoktu. Sadece karanlık koridor ve aynada kendi yansımasının yanında beliren kanlı el izleri.
Sabah olduğunda oda yedi bomboş bulundu. Gazeteci kayıptı. Ne bedeni, ne eşyaları, hiçbir şey kalmamıştı. Sadece aynanın üzerinde kurumaya yüz tutmuş kırmızı lekeler vardı. O günden sonra otel tamamen kapandı. Ama söylenir ki geceleri oradan geçenler hala aynı şeyi görür. Yedinci odanın penceresinden süzülen sigara dumanı. Sanki içeride biri hala oturuyor ve bekliyor. Köylüler fısıldar. Oda yedi boş değildir, hiç boş olmadı.